Herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videomuzda birlikteyiz arkadaşlar. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız tüm tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Bize bu şekilde katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Ve şansınız bol olsun diyorum arkadaşlar. yedi Nisan Çarşamba İstanbul Altılı tahminlerini değerlendirdik. yedi koşulu bir program var. Altılı ikinci koşudan başlıyor. Birinci ayak handikap on altı üç yaşlı İngilizler bin dört yüz sentetikte koşulacak arkadaşlar. Uzun aradan sonra bir yarış gören bin beş yüzünü bir otuz iki gibi tatminkar bir dereceyle dördüncülük yapan iki numaralı Anios Mirabus'la başlamak istiyorum arkadaşlar. İlk önereceğim safkan iki numaralı safkandır arkadaşlar. Ve yine şartlı dörtte bin beş yüzünü bir otuz bir gibi iyi bir dereceyle dördüncülük yapan bir numaralı Hyperloop ciddi rakip olur diyorum arkadaşlar. Ve Luxor temsilcisi arkadaşlar, çalışmaları mükemmel, dikkat diyorum dört numaralı Mir- Miracola ve son yarışlarında çok düzgün aksiyonlarla Maiden'a veda eden dokuz numaralı Passion Runner'a etkili olur diyorum arkadaşlar. Bu koşu içinde bu safkanların yeterli olacağını düşünüyorum. Geniş oynayan arkadaşlarsa arkada kalan safkanlar çok denk bir grup var arkadaşlar. Bu koşuyu kapatabilirler diye öneride bulunmak istiyorum.
Ve ikinci ayak arkadaşlar Maiden dört yaşlı Araplar iki bin sentetikte koşulacak arkadaşlar. Anneden Kışlalı'yla kardeş olan Kurtel temsilcisi bin beş yüz sentetikte bir kırk üç tatminkar bir dereceyle geliyor arkadaşlar. on numaralı Turap Bey ben ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Kaysbert temsilcisi arkadaşlar bin dört yüzde ikincilik yapan, ben ağır kilosuna rağmen bir numaralı Çay Kralı'nda bu mesafede etkili olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve mesafede gene iyi bir derecesi olan, son koşularını bin dört yüzde iyi bir sprintle kazanan ata yakın bitiren, uzayan mesafede de daha iyi koşacağını düşündüğüm yedi numaralı Mitardios ciddi rakip olur arkadaşlar. Ve yine mesafede iki yirmi iki gibi iyi bir dereceyle Akın'la ihmale gelmez diyorum arkadaşlar. iki numaralı Baş Parmak da bu koşu için etkili olacağını düşünüyorum. Ve bu dört safkan bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Üçüncü ayak handikap on dört, dört yaşlı Araplar iki bin sentetikte koşulacak. Son yarışını iki bin kumda iki yirmi üç gibi süper bir dereceyle Tanır Bey'le potaya giren e, ve ikincilik yapan e, galopları da arkadaşlar, çalışmaları da müthiş. bin iki yüzünü bir yirmi, binini bir sıfır yedi gibi süper galoplarla gelen bir numaralı Baba Özeser'i arkadaşlar banko olarak öneriyorum. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dördüncü ayak kısa vade yirmi iki, dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz sentetikte koşulacak arkadaşlar. Bu koşuda önerebileceğim tek bir safkan var arkadaşlar. Son koşusunda kısa vade altı yarışında iki sıfır dört gibi dereceyle ikincilik yapan bir numaralı Sensizim. Bu koşuda bu gruptan biraz bir tık üstte gibi görünüyor ama ben geniş oynayanlara kapatmayı öneriyorum. Benim burada öne alabileceğim tek safkan bir numaralı Sensizim. Birbirine çok denk bir grup. Bu koşu için tahminim de bu şekilde. Beşinci ayak kısa vade yedi üç yaşlı İngilizler bin beş yüz sentetikte koşulacak. Son koşusunu uzunda iki binde ikincilik yapan, Doğa Kanunu'yla anneden kardeş olan bir numaralı Black Rock arkadaşlar ilk önereceğim safkan. Son koşusunu ölçü almayın arkadaşlar. Dikkat diyorum, beş numaralı Solar Kingdom'da ciddi rakip olur diyorum. Ve son olarak da öne alabileceğim bir safkan arkadaşlar. Son koşusunda iyi bir sprintle ikincilik yapan altı numaralı Ribertali de bu koşuda etkili olabilir diyorum arkadaşlar. Tabii ben geniş oynayanlara denk bir grup arkadaşlar. Kapatmayı öneriyorum gene bu grubu.
Altıncı ayak handikap on beş dört ve yukarı Araplar bin dört yüz sentetikte koşulacak arkadaşlar. Ben ağır kilosuna rağmen bir numaralı Bana Müsaadeden çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Bu safkanla başlamak istiyorum. Son koşusunu iki binde tatminkar bir dereceyle iki binde iki on dokuz gibi derece arkadaşlar. Güntay temsilcisi beş numaralı Salvo'da bu koşuda ciddi rakip olur diyorum. Ve yarış gördü arkadaşlar. Bu safkana da dikkat diyorum. Çok etkili bir yarış gelebilir. üç numaralı Aslan Sütü. Tecrübeli bir safkan. Ve formda safkan iki numaralı Peksus da bu koşu için etkili olabilecek bir safkan arkadaşlar. Ben bu safkanların yeterli olacağını düşünüyorum. Bugün de İstanbul için tahminlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ve yine yeni bir tahmin videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bize destek olan herkese teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olan ve like atan arkadaşlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. Kanalımıza henüz abone olmayan arkadaşlara ise bize motivasyon sağlaması için abone olup bildirimleri açarsalar çok seviniriz. Ve ben buradan herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.